Elazığ'da badem şekeri ustası ve işverenin ortaklaşa ürettiği vişneli badem şekeri, Türkiye'de sadece Elazığ'da yapılırken ürün vatandaşlar tarafından büyük ilgi görüyor. Elazığ'da yöresel ürünler satan bir işletmede çalışan badem şekeri ustası Coşkun Ceylan ve işletme sahibi İmam Gündoğdu, vişneli dondurmadan esinlenerek vişneli badem şekeri üretmeye karar verdi. Elazığ'da üretilen vişne ile kentte beyaz altın olarak bilinen badem şekerini karıştıran ustalar eşsiz bir damak zevki ile karşılaştı. İlk etapta az bir şekilde yaparak vatandaşlara ikram edilen vişneli badem şekeri için halkın güzel tepkilerinin ardından patent başvurusunda bulunuldu. Patenti Elazığ'da olan ve Türkiye'de sadece burada üretilen vişneli badem şekeri, yurt dışından ve farklı şehirlerden gelen vatandaşların vazgeçilmez lezzetleri arasında yerini aldı. İşletme sahibi İmam Gündoğdu, patenti kendilerinde olan vişneli badem şekerini Türkiye başta olmak üzere tüm dünyaya tanıtmak için çalışmalarını sürdüreceklerini ifade etti.
Bu yola çıkarken yani Elazığ'a ne yapabiliriz dedik. Hani bir orciğimiz, pestilimiz vardı. Fazla pek sahip çıkamadık. Bunun gerekçesiyle ustamızla oturduk, böyle bir istişare yaptık. Vişneli dondurmamız var Elazığ'ın, biliyorsunuz. Dedik bu badem şekerini bir vişneli yapalım. Bir tanıtalım halkımıza. Nasıl olacak, tutacak mı diye. Güzel de tuttu. Güzel yani talepler de aldık. Yurt dışından gelen müşterilerimiz, burada şehirler arasında gelen müşterilerimiz yoğun bir talep gösterdi. Üretime yani devam ediyoruz. Türkiye'de sadece Elazığ'da var. Kendimiz bu ürünü yapıyoruz. Ürünümüz tamamen doğaldır. Vişne şurubundan yapılıyor. Vişne zamanı sezonda vişneleri topluyoruz. Soğuk hava depomuzda muhafaza ediyoruz. Yaz kış bunun üretimini yapıyoruz. Hiçbir fiyatında değişiklik yok. Normal beyaz badem şekeri neyse diğeri de aynı fiyatta tutuyoruz. 250 TL. Orcigimize sahip çıkamadık. Şu an bir Gümüşhane, bir Gaziantep aynısını yapıyor. Sahip çıktı. Ha, biz de bir ürün yaptık. Bu badem şekeri, vişneli badem şekeri. Vişneli bizim, badem şekeri de Elazığ'ın olduğu için yani siyasilerden, vekillerimden ricam buna bir sahip çıkalım. Bunu bir Türkiye'ye, bir Avrupa'ya tanıtalım.